Golvar sunar.
Herkese selamlar. Ben Erdal Bozkurt. Bugün Kasımpaşa Galatasaray maçının grafikli analizini yapacağız. Aslında bu video yapacağımız güzel bir içerik serisinin ilk videosu. Artık her salı günü Galatasaray maçı sonrasında grafikli analiz videolarımızla karşınızda olacağız. Analizimize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve içerik hakkındaki yorumlarınızı, fikirlerinizi ve yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Önceki haftalara göre daha oturmuş bir takım görünümü veren Galatasaray, büyük çoğunluğunu üstün oynadığı maçta Kasımpaşa'yı üç iki mağlup etti. Alınan üç puandan fazlasıydı aslında Galatasaray için. Çünkü hem haftalardır istenilen performansın altına kalan Kerem ve Yunus ikilisi hem de oyun kurulumunda daha çok görülmek istenen Sergio Oliveira taraftarı mest etti. O zaman an ve an maçı konuşalım. Maçın ilk pozisyonunda Galatasaray hem topun bulunduğu bölgeye hem de topsuz alandaki tehlike bölgesine çok oyuncu sokarak hücum ayaklarını en verimli şekilde kullandı. Kullanılan taç atışı sonrasında top önünde kalan Yunus Akgün ortayı yapmadan önce kafasını kaldırarak iki saniye içinde ceza sahasını iyice süzüyor. Bahsettiğimiz topsuz alandaki tehlike bölgesinde üç oyuncu yerleşmiş durumda. Gomis ön direkte, Kerem arka direkte. Bir de penaltı bölgesinde kendini unutturmuş bir Sergio Oliveira. Yunus Oliveira'yı çok iyi görüyor. Kerem'i tutan rakip oyuncu Oliveira'nın boş olduğunu görünce oraya hareketleniyor. Kerem de bu fırsatla kendini son bir kez daha sola atarak arka direkte bir boşluk yakalıyor. Yaptığı kafa vuruşu avuta gitse de Galatasaray hücumcularının oyun okuma ve konsantrasyon yeteneği bu pozisyonda belli oluyordu. Sıradaki pozisyon gol pozisyonu. Kasımpaşa'nın attığı ilk golde aslında ne sayısal ne de diziliş olarak büyük yanlışlık yok. Emin'in iyi yükselmemesi sonucu Boaken topla buluşuyor ve rahat bir gol atıyordu. Bu pozisyondan bağımsız olarak Galatasaray'ın altyapısından yetişen ve iki yıldır Boluspor'da kiralık oynayan ve gelişimini Boluspor'da tamamlayan Emin Bayram'ın da güzel bir performans sergilediğini belirtmeden geçmememiz lazımdı. Sırada ise Galatasaray'ın beraberlik golü vardı. Pozisyonun başında Kerem, geçen sene ondan görmeye alıştığımız bir performansla önce topu rakipten kurtarıyor, sonra kendisi topla buluşana kadar kafasını kaldırıp sağ tarafta Yunus ve Gomis'e bakıyor. Top ceza sahasındayken şuna dikkat edin. Gomis topa hamle yaptığında zaman göstergesi on sekizinci dakika elli altıncı saniyeyi gösteriyor. Bu sırada ceza sahasında sadece Gomis var. Top geriye Torreira'ya döndüğünde ise ceza sahasında beş Galatasaraylı var. Yani Galatasaray dört saniye içinde ceza sahasında üstünlüğü ele almış durumda.
İlla ki birisi boşluk bulacak. Golü atacaktı. Öyle de oluyor. Önce Yunus kişisel becerisiyle rakibine geçiyor. İçeriye çeviriyor kafasını. Hem Mertens hem de Gomis boşta. Yunus'un asisti, Gomis'in golü. Skor bir bir. Bir de şanssızlığını kırması gereken bir isim vardı takımda. Oliveira. Direk, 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 direk. Tam dört direk. Topu ceza sahası etrafında aldığı ilk anda her zaman kaleyi görmeye çalışıyor. Döndü, gördü, vurdu. Bayağı da iyi vurdu ama olmadı. Bir gün illaki olacak. Zaten Oliveira'yı Galatasaray dikine atılan paslar için konumlandırdı. Bu maçta rolünü gayet iyi yaptı. Geçelim ikinci yarıya. Zaten golle başlayan bir Galatasaray vardı ikinci yarıya. Hemen gole geçelim. Oliveira ve Mertens kendine orta alanda boş alanları bulmuş, topu bekliyorlardı. Özellikle Oliveira'nın çevresi adeta bomboş. Tamamen çalışılmış bir sistem olduğu net şekilde ortada. İşte bu anda hem Oliveira hem de Kerem kendilerinden en çok beklenen aksiyonları yapıyorlar. Oliveira topu ileri taşır taşımaz Kerem topsuz alandaki koşusuna başlıyor. Oliveira da gördüğü boşluktan ara pası yuvarlıyor, gol geliyor. Ligin ilk haftasından beri Kerem'in topsuz alanda değerlendirilmesi lazım derken bundan bahsediyorduk. Dakikalar altmış yedi. Bir bekin hem çizgi oyununda hem de içe dönük oyunda aktif olmasının, kanatla uyumunun önemini net bir şekilde izliyoruz. Boey çizgide aldığı topta önce Yunus'u hareketlendiriyor, ardından ise içe yaptığı koşuyla boş alanı değerlendiriyor. Ne yapıyor ediyor? Topu ceza sahasına sokan Sacha Boey, Gomis'i de pozisyona sokuyordu. Yedekte Fransa milli takımının son dönemdeki beklerinden olan Leo Dubois var. Ama bir kişi de çıkıp demez ki Leo Dubois oynasın. Çünkü Sacha Boey'nin performansı adeta büyülüyordu. Galatasaray'ın üçüncü golüne geçelim. Kafayı kaldırıp dikine oynayabilen bir takım olmanın faydaları ortada. Önce Yunus, sonra da Torreira dikine paslarla topu Mertens ile buluşturuyor. Seri paslarla top Kerem'e kadar geliyor. Kerem bu pozisyonda önünde tecrübeli bir forvet olmasının avantajını çok iyi değerlendirdi. Gomis yaptığı boş koşuyla topsuz oyunda da ne kadar iyi olduğunu gösterdi. Kerem'e şut alanı açtı. Kerem de jeneriklik bir gol attı. üç birin sonrasında başka bir konuya değinmek lazım. O konu Yusuf Demir. Forma giydiği on beş dakikada bile kalitesini o kadar iyi gösterdi ki yönetimin transfer başarısını bir kez daha gündeme getirdi. Jenerasyonun en potansiyellerinden olduğunu, Barcelona antrenmanı gördüğünü, kumaşının kaliteli olduğunu gösterdi.
Herkes sağ kanat beklerken on numara mevkisinde de rekabete hazır olduğunu anlamış olduk. Üçüncü bölgede dikine topu sürüşleri, araya attığı klas paslar, toplu topsuz adam eksiltmeleri ona verilen altı milyon euronun yüksek bir miktar olmadığını gözler önüne sermişti. Galatasaray hocası Okan Buruk oyunu okuma yeteneğiyle maç içinde oyuncularıyla sürekli aktif olarak iletişim halindeydi. Hem de önceki haftalardaki hatalarını sürekli düzeltiyor. Galatasaray'da da bu sezon bayağı heyecanlı geçecek gibi gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu tarz video ve bu tarz serilerin gelmesi için lütfen yorumlar kısmına kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda haftaya salı günü görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili Haber bin dokuz yüz beşin değerli takipçileri, bir analiz videosu çektik. Bu analiz serisinin ilk videosu oldu. İlk defa böyle bir video çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın. Videoda beğendiğiniz, beğenmediğiniz veya videoya eklememizi istediğiniz herhangi bir konu varsa, eksik gördüğünüz bir yer varsa lütfen bununla ilgili yorumunuzu yazın. Bizler de haftaya buna uygun bir video yapalım. Artık her salı günü bu tarz videolar çekeceğiz. Elbette ki her hafta üstüne koya koya yapacağız. Bu hafta ilk deneyim oldu. Artık eksiklerimiz varsa lütfen yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.